Ayağımda fıtık vardı, çok kötüydüm, yürüyemiyordum hiçbir şekilde. Artık beni çarşıda, pazarda görenler sormaya başladılar. Hani ben hiç satma amaçlı değildim bu olayda, kesinlikle. Önce tedavi amaçlı başladım açıkçası. Ve tedavi olup iyileştiğimi görünce bütün doktorlarım bile kendisi dedi ki bana, doktorlara sorarak çünkü başladım. Hani ben bir ilacı bile kullanmadan içemiyorum. Yani okumadan onu iyice bir panik atak var bende çünkü. Çok iyi inceliyorum ben içeceğim bir şeyi. Şimdi bu da sonuçta tamam bir bant ama o kadar çok inceledim ki. İnceledikten sonra aldım, başladım. 10. Şeydeydim herhalde, değil mi Kader? Ve 10. da ben dedim ki zonk zonk zonkluyor, ölüyorum acıdan. Ne yaptın bana, ne verdin dedim. <laughs> O da dedi ki abla dedi biraz dedi sabır et dedi. Tedavi ediyor bu bant dedi. Çünkü tedavi ediyor bakın. Ağrı olduğu zaman sakın hani biz diyoruz ki hemen kesecek, şıp diye bir şey kesmez. İlaç da kesmez biliyorsunuz. Belli bir zaman aşımı olması gerekiyor. 10. banttan sonra ben sonuç almaya başladım.
10. banttan.
Evet, 10. banttan ve bu 20 güne tekabül ediyor. 48 saatte bir değiştiği için ayağımda gevşemeler, o kasılmalar yok olmaya başladı. Çekilme vardı ve ben şu an topuklu ayakkabı giyiyorum. Yani buna şükrediyorum çünkü topuklu ayakkabının T'lerin hepsini yukarı kaldırdım. Yani o derece kötüydüm. Hani şükürler olsun Rabbime. İyileştikten sonra sunmaya başladım ve ilk eczacı, Aka Eczanesi'nin sahibine sattım. Ve